Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün içi dolgulu ıslak kurabiye yapacağım. Çok güzel oluyor. Önce şerbetini bir hazırlayalım. Burada 1,5 su bardağı şekerimiz var. Çok az, bir çimdik kadar limon tuzumuz var. 1,5 su bardağı suyumuz var. Önce bu şerbetimizi kaynamaya başladığında 6-7 dakika kaynatacağım. Çok koyu kıvamlı bir şerbet olmayacak. Soğumaya alacağız ve hamurumuzu yapacağız. Kurabiyemizin iç dolgusunu yapacağım. Burada bir yumurta akımız var. 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi ilave ediyorum. Hatta dolu dolu değil, 2,5 yemek kaşığı. Burada çekilmiş Antep fıstığımız var. 1 yemek kaşığı dolusu Antep fıstığı ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Bu dolgu malzememiz. Bunu güzelce bir karıştıracağız. Bir kenara alacağız. Çok lezzetli oluyor. Bir de Antep fıstığı işin içine girerse tadına doyum olmuyor. Bunu iyice karıştırıp bir kenara alıyorum. Şimdi hamurumuzu yapacağız. Burada 150 gram tereyağıyla margarin karışık. Ben ikisini dengeliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bunu da ilave ettim. Bir çay bardağı toz şeker. Bunu da ilave ettim. Bir adet de yumurtamız. İyice bunu karıştıralım. Yağımızın bir kısmı çok yumuşak da tereyağı biraz sert. Bir yemek kaşığı da yoğurt ilave ediyorum. Tamamen eritiyorum. Bir paket vanilyamız var. Bir paket kabartma tozu.
Burada 3 yemek kaşığı kakaomuz var. Önce kakaomuzu bir ilave edelim. Burada 2 su bardağı unumuz, 2 yemek kaşığı da mısır nişastamız var. Tabii ki kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Artık yoğurmaya başlayacağım. Hamurumuz gayet güzel oldu. Kıvamı da güzel. Şimdi artık içerisini doldurmaya başlıyorum. Bir ceviz büyüklükte koparıyorum. İçerisine hafif bir çukur açıyorum. Çok fazla olmayacak şekilde dolduruyorum. Dışı ayrı güzel, içi ayrı güzel, şahane bir kurabiye. Tam bir tatlı kıvamında. Biraz aralıklı yerleştirelim çünkü kabaracak. Birkaç tanesini içerisini boş bırakacağım. Geri kalanları dolduracağım.
Yumurta akının olması çok önemli. Çünkü başka şekilde içerisi tutmuyor. Dağılmasını da önlüyor. Gayet güzel oluyor. Bu şekilde devam ediyorum. Kurabiyelerimiz hazır. 170 derecede önceden ısınmış alt üst fırına vereceğim pişirmeye. Kurabiyemiz 20 dakikada pişti. O kadar güzel çatlamış ki nefis olmuş. Hafif bir ilk sıcağı gitsin. Ondan sonra şerbetleyeceğim. Çok çok güzel bir kurabiye oldu. Şimdi şerbetimizin içerisine bırakacağız. Bir dakika kadar kalsın. Daha sonra şerbetini süzeceğim ve çıkaracağım. Bu kurabiye harika oluyor. Tatlı ihtiyacını da gideriyor. O kadar güzel oluyor ki. Servis tabağıma alıyorum. 2-3 tanesinin içerisini boş yaptım. Geri kalanların tamamı iç dolgulu. Bu şekilde devam edeceğim. Şerbetinden çıkardım. Şimdi fıstıklı, antep fıstığıyla süsleyeceğim. Ama o kadar güzel çatladı ki çok güzel oldu. Bu tarifi lütfen deneyin. Tabii ki çoğunuz da yapıyorsunuz ama bir de benim tarifimle deneyin. Bir kısmını da Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Tabaktakini de fıstıkla süsleyelim. Tabii ki bunun 2-3 saat dinlenmesi gerekiyor tüketebilmemiz için. Şimdi bir tanesini şöyle bir dilimleyelim. Bakalım şerbetini çekmiş mi?
Gayet güzel görünüyor. İçinin dolgusu da şahane. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.